Kıymetli hemşehrilerim, Fevkani Köprüsü'nün kaldırılmasından sonra şehrimiz nefes aldı. Şehrimizin umudu yeniden dirildi. Bu umudu yeşertmeliyiz. Fevkani Köprüsü'nün kaldırıldığı alanda DSİ ile birlikte şu anda dere ıslah çalışmalarımız devam etmektedir. Dere ıslah çalışmalarının bitimiyle birlikte Fevkani Köprüsü'nün yıkılması çok daha büyük anlamlar taşıyacak, çok daha estetik bir yapıyla karşı karşıya kalacağız. Islahın bitimiyle beraber cam korkuluklarla çok daha estetik bir yapıya kavuşacaktır. Kıymetli hemşerilerim, hangi partiye gönül vermiş olursak olalım, bu çalışmaların hızlanması, akamete uğramaması ve katlanarak devam edebilmesi için sizlerden desteğinizi rica ediyoruz. Büyüklerimiz, atalarımız her zaman söylerdi. Belediye iktidarda olmalı, uyum içerisinde çalışmalı diye. Bu çalışmaları gördüğümüzde onların ne demek istediğini şimdi çok daha iyi anlıyoruz. Kalın sağlıcakla.